Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. İsmim Ferit Altürk. Tarım dostuyum, tarımcı dostuyum. Emekli Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürüyüm. Ee, Hayri kardeşimizin her zaman yanındayız. Çalışmalarını ilgiyle izliyoruz, dinliyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Aynı zamanda Aslan Fidancılığa geldik. Avokado'da Alanya'da bir numara e, fidan üretimindeki olan arkadaşımızı ziyaret ettik.
Ferit Bey, birinci Alanya Tarım Hamlesi ee, nasıl buldunuz? Nasıl gördünüz?
Birinci Alanya Tarım Hamlesi'ni çok geç atılmış bir adam ama adım ama olağanüstü ilgi gören, e, Alanya'nın ciddi ihtiyacı olan bir e, organizasyon. Bunu kim yaptıysa, kim el attıysa, kim ter döktüyse cani gönülden tebrik ediyorum. Ee, Alanya'nın bu anlamda yılda bir veya birkaç e, buna benzer tarımsal anlamda e, mutlaka fuar aç, açması lazım. Bu fuar alanının da küçük olduğunu da bu anlamda görüyorum. Ee, eminim belediyemizle de görüşülürse uygun bir e, fuar alanı e, tahsis edilecektir. Alanya'daki üreticinin tarladaki ürünün doğru ürünlere, doğru ellere, e, belki aracısız ulaştırılmasının en önemli tanıtım ayaklarından biri bu tür, bu tür tanıtımlar. Ve bu bu olmazsa olmaz e, organizasyonu tekrar e, devam ettirelim. Hatta yılda birkaç kez yapalım. E, bizlerle ilgili de bir ihtiyaç olursa her zaman sizlerin yanındayız. Tekrar tebrik ediyorum sizleri.
Bu güzel dilekleriniz için Ferit Bey size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın, esen.